Selamlar. Marketlerden satın aldığınız naneleri belli bir işlem uygulayarak tekrar köklendirip yetiştirebileceğinizi biliyor musunuz? Çok kolay. Ben bu şekilde köklendirdim ve 2 gün içerisinde çok çabuk bir şekilde köklendiler. Tekrar bunları toprakla buluşturarak yetiştireceğim kısa bir süre içerisinde. Nasıl hazırladım bu çubuklarımı? Çok kolay. Tek yapmanız gereken aldığınız nane dallarının nanelerini ayıklamak. Şu şekilde. Kendi yetiştirdiğiniz yeşilliklerin takibini yapmak, toplamak çok hoş bir duygu doğrusu. Evet, ben bu şekilde köklendirdim, yaprak bırakmadım. Gördüğünüz bu çubuğu suda beklettim ve 2 gün sonra bu şekilde köklendiler.